Aha, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuananaz Tiryaki. Uzun zamandır video çekmiyordum YouTube kanalına. Lütfen bana küfür etmeyin arkadaşlar. Artık çekmeye başladım. Artık her şey çok güzel olacak. Neden çekmedin diye sorarsanız, neydi bir tane atasözü vardı. Sen bir şeyini ye, gerisini sorma diye. Aşkın Saati 19.03 setindeyiz. Benim burada küçük rolüm var. Sinemalarda olacak bu arada çok yakın bir zamanda. Set vlog çekelim dedik. O zaman hemen başlayalım çünkü bugün çok büyük isimlerle, çok güzel isimlerle röportajlar yapacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar ben yancı oldum ya. Okey mi? Ne ara bitti ya?
5 17.
Yaz bir 51 buraya.
İbo da çok say. Tamam dök.
Ben döküyorum abi, bak döküyorum ha.
190. Beşiktaşlı olan var mı?
Bu da Beşiktaşlı canım.
Beşiktaş mısın abi?
Bu benim çocuk.
Devam ya. Öyle mi? Samet mi?
Adı Samet. Ha, benden büyük bu.
Samet Aybaba'nın ismi.
İki çay. Siz hangi filmde oynamıştınız?
Bir daha masalı.
Nasıl seçildiniz oraya?
Seçmedik.
Okulda.
Okulda.
Sen 5 yaşında 6 yaşındaydın hani.
66, 65'im abi.
Ben yoktum. Ben daha portakalda vitamindim abi.
Daha yeni yeni dönüyordum.
Ben geçen de okey oynuyorum abiler. Ondan sonra arkadaşım taş istedi, tamam mı? Ben de karşıya taş verdim. Sonra ben taşsız kaldım. Okey oldu. Yani taşı atsam taşım eksik oldu.
Taşın eksik oldu.
Nasıl çevireceğimi bilemedim. Attım taş.
Ceza yedi.
Yok, ceza yemedim. Kimse anlamadı da. Atsam okey olacaktı. Çok çakallık yapamıyorum.
At sen de boş.
Taşı şuraya saklayınca yapabiliyorum.
Hırsızlık yapma. Öyle olmaz.
Niye abi? <laughs> Hayat oyun değil mi zaten ya?
Sen başlamadan hırsızlığa be.
Ne olacak?
Olmaz. Çalmaya kalksak ben bunları çalarım hepsini.
Arkadaşlar ben yer değiştiriyorum.
Sen filmde oynuyor musun sen?
Bu taraf... Evet, bu sinema filminde oynuyorum aynen.
Ha, iyi.
Bu taraf kazanamıyor, ben bu tarafa geçtim. Yancısı bu tarafın oldum.
Bu da çalsın. Evet.
Siz Beşiktaşlı mısınız?
Beşiktaşlıyız.
Tamam, o zaman buranın da yancısı olabilir.
2, 1, oyun.
Arkadaşlar arabanın üstünde acaba ne sahnesi çekiyorum? Araba nasıl? İyi değil mi? Loy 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 loy. Loy. Arkaya da Beşiktaşlıları at. Merak ediyorum. Set şu anlık eğlenceli.
Tuana, sendeyiz.
Ediyorum. Ses şu anlık eğlenceli.
Tekrar mı?
Senin yakınını çekeceğiz.
Arkadaşlar sinemayı merak edenler hepinizi izlerken storyleri de bekliyorum. Beni story atarsınız diye düşünüyorum. Ayakkabılarımızı giyelim, biraz nefes alalım. Arabanın içinde dur. Tam böyle hani <laughs> dizilerde böyle ayakta ilk başta inerler ya, tam şöyle. Allah! <laughs> Ben havalı inemiyormuşum demek ki.
Tuana çok iyi falan diyordu.
Hadi canım ya, biliyorum tamam. <laughs>
Ben senaristiyim bu işin. Aşkın Saati 19.03'ün. Tuana'yı da çok başarılı buluyoruz. Tuana genç kuşağın bizim temsilcisi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Filmin içinde de genç kuşağı temsil edecek. Geçerken bize selam veriyor. O selamı inşallah uğur getirir bize. Seyirci olarak geri döner.
İnşallah diyelim. İnşallah.
Yani filmin afişinde ve kadrosunda seni görmek bizim için büyük bir mutluluk.
Çok teşekkür ederim. Benim için de öyle. Hasan abi az önce geldi. İbrahim abi dedi ki Hasan abi seni bir övdü. Bir övdü.
Allah Allah.
Allah Allah. Dedim.
Yok bir tane yani. Ben söyleyeyim. Tuana'nın bence Tuana yani bu sene bitmeden patlar. Zaten patlamış. Durmuyor ki. Yolda fotoğraf çektiriyorlar.
Hasan abi hep bana böyle söylüyor. Çok tatlı ya.
Hiçbir şey de olmuyor falan <laughs> diyecekler.
Evet arkadaşlar, ünlü oyuncuyu yakaladık. Ünlü oyuncudan para isteyeceğiz. Bakalım bize para verecek mi?
Pardon.
Merhaba abla. Abla 1 lira verir misin abla? Abla çocuğum hasta abla, 1 lira abla.
Kapanmıyor abisi, dur abi. Abisi dur.
Abla 1 lira abla. 1 lira.
Abisi dur.
Abi ne olur abla.
Silme camı, silme.
Abla 1 lira.
Aa, daha yeni sildirmiştim ya.
Abla 1 lira abla.
Siz de sinir oluyor musunuz böylelerine?
Abla 1 lira. Süre Bey, biz sattık arabayı.
Aldı mı?
Aynen, sizin yerinize sattık.
Tuana'cığım hayırlı uğurlu olsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol, sevgiler.
Tamam.
Şu an diyeceksiniz ki niye arabanın içinde değilsin? Çünkü oyun vermem gerekiyor. Oyunda arabanın içinde olmasa da olur. Bana bakması gerekiyor sadece. Ay, teşekkür ederim. Beşiktaş sizin için ne temsil ediyor?
Benim için Beşiktaş çarşı.
Çarşı.
Tabii.
Çarşıyı çok seviyorsunuz herhalde. Ben de bayılırım.
Seviyorum tabii.
Çarşı ile ilgili bir anınız var mı peki?
Çarşıda bir tane kahvaltıcı baba vardı biz öğrenciyken. Sağ olsun ekmeği bol tutardı. Anlardı bizim öğrenci olduğumuzu. Güzeldi. Ben çarşı dediğin mi o geliyor aklıma kızım.
Hayat aslında orası sizin için.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın Zaza dayıcım.
Sen de.
Aa, bu arada biz böyle bir hareket yaptık birlikte.
He.
Bülent abi nasılsın?
Valla bomba gibiyim. Bu hafta biliyorsun derbi haftası.
Evet, Fenerbahçe.
Fenerbahçe maçı var. Bir hafiften bir iniş oldu ama araya milli ara girdi. Ve bütün cami olarak bu maça hazırız. Bizim sosyal medya hesabımız bir taraftar olarak yola çıktık. Biz bir medya mensubu falan olarak değil ama sonradan televizyona falan işte spor programlarına katıldık ama rakip taraftar şimdi hesaplar büyüdü, mavi tikler geldi ekrana çıkınca böyle ciddi anlamda hakaretler, küfürler, tehditler alıyoruz yani.
Hı hı. Ben bir heyecanlandım.
Rakip çünkü alışılmışın dışında bir şey oluyor. Şimdi onlar biraz daha hani Beşiktaşlı muhabirler, gazeteciler daha ortadan olur mesela.
Hı hı. Çok taraflı konuşmazlar.
Tarafsız olurlar vesaire. Beşiktaş efendim. Şimdi biz direkt taraf olduğumuz için taraf olduğumuzu ilan ediyoruz yani. Biz tarafız diyoruz sonuçta.
Çok teşekkür ederim Bülent abicim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım.
İyi ki varsın.
Sizler de iyi ki varsınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum diyorum benim öyle takipçim yok ki.
Patlat gitsin abi.
Oy.
İşte fena değil. Bu ne, soda mı bu?
Evet.
İlk defa içiyorum hayatımda.
Abi nasılsın?
İyiyim. Beşiktaş filmine geldim.
İyi yapmışsın abi.
Takımın filmini çekiyoruz. Bölünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Beşiktaş iyi giderse benim hayatım iyi gidiyor. Beşiktaş kötü gidiyor.
Öyle mi? O kadar diyorsun.
Vallahi o kadar.
Süper abi. Bu samimiliğini neye borçlusun peki?
Bilmem. <laughs> Bilmiyorum yani.
Doğal olsun deyince doğal olmuyor ki.
Doğal olsun. Ne bileyim ben.
Doğalında. Neyin doğalında? Ne yapıyordun?
Neyin doğalında?
Ben demin yatıyordum mesela yani.
Bu akşam.
Benim doğalım yatmak.
Abilerim nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyiz çok şükür.
İyi, güzel.
Setimizin ikinci günü. Bülent Bey'le daha önce çalıştık. Kendisini çok severim.
Evet. Habire uyukladı.
Cevo.
Habire Cevo. <laughs> Çok iyi ya. Ulvi yaptı az önce.
Cevo.
Ama Ulvi sesi mi?
Peki Beşiktaş'ın efsane kadrosunu sayabilir misin?
Aa, onu yapamam canım, o kadar da değil.
1 Bako 2 Recep'le başlayan Beşiktaş'ın efsane kadrosunu sayabilir misin?
Takoz Recep.
Bir Bako.
2 Recep, 3 Kadir, 4 Ulvi, 5 Gökhan. Gökhan abi.
Futbol konuşmayalım dedi az önce kayıttan önce.
Evet.
Evet.
Şu an tribünlere oynuyor.
Ama ilk 11 sayıyorum.
İlk 11'i saydım en azından.
Direkt yani. Ben sayamam çünkü takım
Neydi? Beşiktaş formasıyla Galatasaray stadına giren Ulvi. Galatasaray formasıyla Beşiktaş Ulvi.
Kayıt kes, biraz çalışıp öyle geliyor. <laughs>
Nasıl gidiyor?
Hamdolsun çok şükür koşturmaya devam. Setimiz başladı.
Güzel. Başladı.
Yoğun bir tempodayız, çalışıyoruz. İkinci haftamızdayız. Zevkli geçiyor, eğlenceli geçiyor.
Evet, Toz Koparan'dan sonra yine buradayız birlikte.
Aynen. İşte çok profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Diğer ekibimiz de çok iyiydi gerçi.
Herkes çok tatlı ve herkesin böyle Beşiktaşlısın ya, çok şanslı hissediyor herkes ya.
Aynen öyle.
Herkes burada Beşiktaşlı, işte futbolcusu, habercisi, çok şanslı hissediyorum ben kendimi.
Bütün Beşiktaş ekibi burada. Komple hepimiz buradayız. Bir Beşiktaş tribünü olarak. Yani locanın yarısı burada arkadaşlar, öyle söyleyebiliriz.
Merhaba, troller geldi.
Merhaba.
<laughs>
Arkadaş alıyoruz.
Biz yaptık abi aynısından.
Yaptınız mı?
Doğalında yaptık ama sen doğalında mı
Al bu arkadaşı. Al bu arkadaşı.
Abi
Hop.
yaptın?
lütfen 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 lütfen.
Gel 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 gel. Ters kelepçe.
Beşiktaş senin için ne anlamı ifade ediyor Berat'cığım?
Beşiktaş benim için
Tamam, ben senin için ne ifade ediyorum? Hadi onu anlat. Çok zorlandım Beşiktaş'ı anlatmakta.
kardeşimsin, kız kardeşimsin.
Oy kardeşim. Kardeşim desene, bir saattir kardeşim diyorum burada.
Ben hala Beşiktaş'ı düşünüyorum. Kardeşim. Bülent abi, Beşiktaş senin için ne ifade ediyor?
Şu an yemek ifade ediyor.
Beşiktaş'ın
<laughs> Çünkü yemek zamanıymış. Yemek nerede benim ya?
yemek ne tarafta?
Yemek nerede?
Şurada yan tarafta.
<laughs> Ya, biz başka sete falan gittik. Yemek geliyor diye.
<laughs> Beşiktaş bir sevdadır. Kara sevdadır. İlklerine kadar hissedersin yani.
O zaman bay bay çaço. Bir sabah uyanıp şöyle her tarafında para olsa. İkinci günüme hoş geldiniz arkadaşlar. Setin ikinci günündeyiz bugün. Bugün röportaj yapmadığımız insanlarla biraz konuşmak, sohbet, muhabbet edeceğiz. Ve bakalım ikinci günüm nasıl geçecek sette. Çok heyecanlı.
1, 2, 3, Beşiktaş! Beşiktaş! Beşiktaş!
Pendik'teki güvercin, yalıdaki çapkın. Erkek mi o? Kaldırımda baygın. Sana da günaydın. Niye tekrarlıyor sesimi? Dur lan, bir şey demedim ki daha. Arkadaşlar.
Bluetooth open. Waiting for connection.
Arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz? Arkadaşlar kanalıma abone olup beni takip etmeyi, ikisi de aynı şey. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hasan abi oley, Hasan abi oley.
19.03 değil mi?
Kırdım. Abi yanlışlıkla bakıyordum ama aşkın saati yok, o yüzden kırıldı.
Bu aşk değil de ne be?
Bu aşk, bu aşk değil de ne?
Bu aşk
değil de ne be?
De ne be? <laughs> Yeni bir nota gel.
Ne haber? O güzellik sensin de.
Ay aşkım ya. Çok güzel bir set. Tuana inanılmaz koptu, eğlendi. <laughs> Setteyken bayağı iyiydik bence.
Çok, evet.
Tam böyle de olmaz bence. Kendimizi övüyoruz falan, hiç hoş olmadı.
En son soygunla devam eden Feride Hilal Akın. Acaba şimdiki zamanda, şimdiki zaman ne?
Neler
Ben İngilizce mi konuşuyorum? <laughs> I know. Ne zaman şarkı, yeni şarkı var mı proje?
Yeni şarkı. Şimdi setimiz bittikten sonra ben direkt stüdyoya gidiyorum ve yeni şarkılar geliyor. Var. Çok güzel şarkılar var.
Ben seni hep makyajınla hatırlıyorum. Şey böyle buraya kadar eyelinerlar çok yakışıyor. Yani ilk defa bir insan bu kadar renkli eyeliner'ın yakıştığını gördüm.
Teşekkür ederim.
Öyle
Bir tık seviyorum böyle daha böyle makyajları.
ama şey değil, Süslü durmuyorsun. Cool duruyorsun.
Ya! Yerim. Biz bayağı adrenalin yaşıyoruz şu anda. Şey yapamadık. Bir tık yorgun olabilir ama hala yaşıyoruz.
Olsun. Bir gönülle sığmaz. Hani bir ömür bu var. Ay tamam çık. Hadi ya.
Ver kanka dua.
Ah, dur dur, stabil olmayan internet bağlantısı.
Aynen kanka. İzleseydik.
Yok. Hasan abicim bu film hakkında senden ve birkaç düşünce alacağım.
Çok güzel bir film oldu. Yani senin de bize çok oldu.
Yönetmenimiz bu arada arkadaşlar. Hem yapımcımız hem yönetmenimiz.
Hatta yani Tuana'yı bize başka abilerimiz de söyledi. Kendi ekibimizde olan. Mesela Bülent abi seni çok seviyor. Daha ilk defa tanıştınız değil mi?
Evet.
Vallahi yani hatta bizim cumartesi maç varmıştı hoca. Benim haberim yoktu.
Pazar.
<laughs> Pazar bak hala haberim yok. <laughs> Cumartesi yani. O pazar bile muhabbet geçti. Tuana kesin gelsin diyor. Hani beni gene çağırmıyor.
Sabah geldim.
Ben yokum. <laughs>
Dedim ki abi dedim bir dakika içinde hani bir saniye içinde bitmiş biletler dedim. Hani dedim ben bilet alamadım falan. Biraz böyle gerçekten acıdı halime.
Ya.
Dedi ben hemen ayarlarım sen merak etme falan yaptı. Dedim abi bekliyorum burada dedim.
Ya.
Sonra çağırdı beni, dedi ki Giriyoruz.
Evet sonra hatta bir şey değil, TCMC bir şeyler saydılar da anlamadım.
Ben şok oldum.
Ha şöyle oldu. Tuana'nın bizim bir sahnesi var ve hani benim için mesela en güzel sahnelerden biri oldu o. Ben çok mutlu oldum.
Evet, girin.
Mesela sondaki cümleyi çok güzel söyledin. Sen kendin buldun onu zaten.
Teşekkür ederim.
Ramço'yla de güzel ikili oldu. Ramço'yu da orada ilk defa böyle güzel bir karakter olarak görüyoruz.
O da çok samimi bir insan.
Çok samimi oldu yani.
Çok çok tatlı.
Çok mutlu oldum yani. Bize katıldığı için teşekkür ederim.
Ben
Parasını ödeyeceğiz size biz. <laughs>
<laughs>
Hani sana mı ödeyecektim kız?
Evet.
<laughs> Yani hiçbir sıkıntı. Filmimiz de güzel oldu. Hayırlısı da 24 Şubat'ta vizyondayız. Mars'tan çıkıyoruz.
24 Şubat'ta vizyondayız arkadaşlar.
Evet, Mars'tan çıkıyoruz. Mars sinemadan. Başka diyeceğim bir şey yok.
Hayırlı olsun be abi.
Hayırlı olsun. Çok inşallah başlangıç. Sinema zaten Tuana'da tekrardan söylüyorum. Ben her zaman Tuana için söylüyorum. Arkasından da konuşunca söylüyorum. Yani zaten belli bir yerleri kendi eliyle emeğiyle torpilsiz olarak gelmiş. Yani bir sene sonra, 1,5 sene sonra o da niye? Yaş iyice oturduktan sonra demek istiyorum. En baba yerlerde olacak. Yaz dizisi. Yaz dizisi koy.
Alkış. Alkışlar mısınız lütfen?
Teşekkür ederiz her şey için. İyi ki bizdesin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Allah'ım yarabbim.
Efendim teşekkür ederim.
Ama sadece şeyi unuttum ben. Çiğ köfte aldırmaya göndermiştim Tuana için. Vallahi bulamamışlar. O gün göndermiştim ha. Yani alalım gitsin olamadı. Çok teşekkür ederim bize için.
Çok seviyorum çünkü.
Size de ayrı teşekkür ederim.
Bu arada Hasan abicim benim çiğ köfte videoma aşık, sürekli açıp durduğunu söyler.
Çok sağ olun. Ya oraya gideceğim ben. O bir yer var ya, o Doritos'ta falan bir şey yapıyordu.
Evet gideceksin.
Ona gitmek istiyorum. Bir gün gidelim, hep beraber gidelim.
Tamam. Tamam okey abicim. Kendine çok iyi bak.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çocukluğunda böyle yapmayan net çocuk olmamıştır bence. <laughs> Arkadaşlar ikinci gün de bitti. Setim biraz daha burada devam edecek ama vlogu burada sonlandırmak istiyorum. Benim için gerçekten çok iyiydi. Çok çok harika geçti her şey. Eğer vlogu beğendiyseniz beğenmeme ihtimaliniz yok. <laughs> Canlarım benim. Aşağıda YouTube kanalıma abone olup bu video hakkında yorumlarınızı belirtip aşkın saatini de düşünmenizi istiyorum bu arada. Sizin için aşkın saati nedir? Onu yorumlara yazıp beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.